Merhaba hanımlar, Derenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hem çok kolay hem de çok gösterişli namaz örtüsü modelimi paylaşacağım. Daha önceden zürafamı çekip hazırladım. Dağlarımı da hazırladım. Bir önceki videomda dağlarımın yapımını göstermiştim. on üç tane zürafa ile dağlarıma başladım. Eksiltme işlemi yaparak bire gelinceye kadar devam ettim. Aradaki boşluğumu ise şöyle göstereyim. dokuz tane zürafa olarak bıraktım. Dağlarımın yapımını daha önceki videomda paylaştığım için şu an çiçeklerimin yapımına başlıyorum. İpimi iğneme taktım. Şöyle. Buradan üç tane sayıyorum. Dördüncüye ipimi sabitliyorum. Bakın şöyle. Arada bir tane boşluk bırakıyorum. Diğer zürafama batıp bir yuva oluşturuyorum. Altta kalan ipimi de içine dahil ederek bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle. Daha sonrasında dokuz tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın eşit olmasına dikkat ediyorum. Bakın şöyle. Şunu biraz daha küçültebilirim. dokuz tane pırpırımı yapıp hemen geliyorum. dokuz tane pırpırımı yaptım. Son yaptığım pırpırımın içerisine geriye dönüyorum. Bir tane tepeye pırpır yapıyorum. Daha sonra bütün pırpırlarıma batıp zürafa oluşturuyorum. Son zürafamı oluşturup bakın şöyle Geriye dönüp bir tane daha pırpır oluşturuyorum. Bu şekilde eksiltme işlemi yaparak zürafa sayım bir olana kadar devam ediyorum. Tekrar zürafalarıma batıp sona kadar zürafa ile devam ediyorum. Son zürafama geldim. Tekrar pırpırımı son zürafama geri dönerek oluşturuyorum. İpimi ben biraz uzun iki kat bağlıyorum. Çünkü çiçeklerimde ek olmasını istemediğim için. Bakın şöyle geriye döndüm. Aynı şekilde eksiltme işlemi yaparak geriye dönüyorum. Bütün zürafalarıma sadece bir kez batıp zürafa oluşturuyorum. Hem başta hem sonda birer tane pırpır yapıyorum zürafa yerine. Zürafa sayım bir kalana kadar ben bademimi yapıp hemen geliyorum. Zürafa sayım bir kalana kadar devam ettim. Tek kalan zürafama da bir pırpır daha yapıyorum ve ipimi temizliyorum. Şimdi tekrar ipimi alıyorum. Şu şekilde tersten başlıyorum. Buradaki ipimi de temizliyorum. Her bir pırpırıma batarak yuvalar oluşturuyorum. Ne çok büyük ne çok küçük olacak şekilde, şu şekilde.
Başa kadar devam ediyorum. Şuradaki dağımdaki en alt pırpırıma ipimi geçiriyorum. Buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bir tane zürafamı yapıyorum. Sinek kanadı yapacağım buraya. Onun için bir tane pırpırımı oluşturuyorum. Tepesine batıyorum. Tekrar ipimi indiriyorum yuvama. Ve tekrar yukarıya ikinci katını çıkıyorum. Tekrar ipimi indiriyorum. Diğer yuvama zürafa ile atlıyorum. Aynı şekilde sinek kanadımı oluşturuyorum. İkinci katımı oluşturdum. Diğer yuvama atladım zürafa ile. Bu şekilde devam ediyorum.
Başa gelene kadar bu şekilde devam edeceğim. Şöyle. En tepeye geldiğim zaman buraya bir tane zürafa yapıyorum. Bakın şuraya en tepedeki bademe yaptığım pırpırıma geniş bir zürafa oluşturuyorum. İçine tekrar dönüyorum. İçine aynı şekilde sinek kanadımı yapıyorum. Daha dik durması açısından bunu bu şekilde yapıyorum. Şu şekilde. Sadece en tepedekini böyle yapıyorum. Diğerlerini aynı şekilde devam edeceğim. Tekrar aşağı indim. Yanındaki yuvama zürafa ile iniyorum. Tekrar sinek kanadımı yapıp devam ediyorum. Bu şekilde en sona şuraya gelene kadar devam ediyorum. Hemen geliyorum. En sondaki sinek kanadımı da yaptım. Bakın şöyle şuradaki dağımın en alt pırpırına batıp tekrar buradaki pırpırla birleştiriyorum. Araya bir pırpır daha yapmış oluyorum. Şu şekilde ayarlıyorum elimle ki çok büyük olmasın. İplerimi temizleyip namaz örtümü tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, namaz örtümü tamamladım. Bakın. Kenarlarına da sadece bir başını bu şekilde yapıyorum. Kenarlarına şu şekilde su yolu yapıyorum. İki günde yapıp satabileceğiniz çok şık, çok da kolay bir model. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Şöyle göstereyim daha yakından. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.